Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde kompleks sayıların köklerini bulmaya devam edeceğiz. Öyleyse ilk örneğimizden başlayalım. 16i bölü 1 artı i ifadesinin 1 bölü 8. kuvveti ifadesinin köklerini bulunuz. Öyleyse başlayalım arkadaşlar. 16i bölü 1 artı i ifadesini ilk başta düzenleyelim. 1 eksi i ile genişletelim arkadaşlar. Öyleyse 16i çarpı 1 eksi i bölü 1 artı i çarpı 1 eksi i. Düzenleyelim bu ifadeyi. 16i eksi 16i kare bölü 1 eksi i kare. İ kare arkadaşlar eksi 1 olduğundan ötürü 16i artı 16 bölü 1 artı 1. Bu ifadeyi sadeleştirebiliriz arkadaşlar. Öyleyse 8 artı 8i ifadesini elde ederiz. Hemen yerine yazalım. 8 artı 8i ifadesinin 1 bölü 8. kuvveti ifadesinin köklerini bulalım. Bu kısımda yapmamız gereken şey arkadaşlar şu kısma z diyebiliriz. Z eşittir 8 artı 8i. Biz bu ifadeyi kutupsal formda yazabilmemiz için ilk önce modülünü bulmamız gerekiyor. Öyleyse z modül eşittir karekök içerisinde 8'in karesi artı 8'in karesinin karekökü. Buradan arkadaşlar 8'in karesi 64. Şu şekilde yazabiliriz. Z modül eşittir karekök 64 çarpı 2 biçiminde yazabiliriz. 64 kök dışına 8 olarak çıkar ise diyorum. Modül z eşittir 8 kök 2'dir arkadaşlar. Öyleyse kutupsal formda yazmam için artık hiçbir şey kalmadı. 8 kök 2 parantezini alıyorum. 8 kök 2 parantezinde bakın arkadaşlar şurada parantezini alalım 8 kök 2 parantezini. 1 bölü kök 2 artı 1 bölü kök 2 çarpı i ifadesi. Evet arkadaşlar, şimdi kutupsal formun formülünü yazacak olursak z eşittir r çarpı kosinüs teta artı i çarpı sinüs teta. Teta ne olmalı ki? Kosinüs 1 bölü kök 2, sinüs 1 bölü kök 2 olmalı. Bunların ikisi de bu arada birinci bölgede arkadaşlar. Kosinüs x eksenini ifade eder, sinüs ise y eksenini ifade eder. Öyleyse arkadaşlar ikisi de artı artı olduğundan dolayı bu ifade birinci bölgededir. Teta'mız 45 derecedir. Yani teta 45 olursa kosinüsüm kök 2 bölü 2, sinüsüm kök 2 bölü 2 olur.
İse diyorum 8 kök 2 çarpı kosinüs pi bölü 4 artı i çarpı sinüs pi bölü 4 şeklinde yazabilirim. Buraya kadar gelmişken argümentini de bulalım. Argüment z'miz arkadaşlar pi bölü 4 artı 2k pi. Esas argümentini yazalım. Esas argüment z ise pi bölü 4'tür arkadaşlar. Sebebi ise pi bölü 4 eksi pi ile pi aralığındadır. Bu şekilde bırakalım arkadaşlar. Şimdi köklerini bulmaya devam edelim biz. Kök formülünü yazalım ilk başta. Öyleyse omega eşittir n'inci dereceden kök r çarpı kosinüs teta artı 2k pi bölü n artı i çarpı sinüs teta artı 2k pi bölü n ve k'mız sıfırdan n eksi 1'e kadar. Bizim daha deminki yaptığımız işlemlerde arkadaşlar teta'mız pi bölü 4. R'miz yani modülümüz arkadaşlar 8 kök 2. Peki n dediğimiz ifade ne? N dediğimiz ifade arkadaşlar hemen soruya bakalım. Bakın 1 bölü 8. kuvvetini almış bu kısımda. Öyleyse arkadaşlar bizim n dediğimiz ifade 8. Devam edelim sorumuza. Bu bulduğumuz ifadeleri formülde yerine yazacağız. ZK eşittir. N dediğimiz ifade 8. 8. dereceden kök 8 kök 2 çarpı kosinüs teta dediğimiz ifade pi bölü 4 artı 2k pi bölü n dediğimiz ifade 8 artı i çarpı sinüs pi bölü 4 artı 2k pi bölü 8. K'mız ise arkadaşlar 0'dan 7'ye kadar. Bu şekilde de yazabiliriz. Öyleyse devam edelim. Z0'ı bulalım ilk başta. Z0, K yerine 0 yazıyorum. 8. dereceden 8 kök 2 çarpı kosinüs pi bölü 4, K yerine 0 vermiştik arkadaşlar, bölü 8 artı i çarpı sinüs pi bölü 4 bölü 8. Bu ifadeyi düzenleyelim. 8. dereceden 8 kök 2 çarpı kosinüs Pi bölü 32 artı i çarpı sinüs pi bölü 32. Şimdi arkadaşlar z1'i bulalım. Z1 ifadesi ise 8. dereceden 8 kök 2 çarpı kosinüs k yerine 1 yazıyoruz şu kısımda ve şu kısımda. Öyleyse hemen yazalım. Pi bölü 4 artı 2 pi bölü 8 artı i çarpı sinüs pi bölü 4 artı 2 pi bölü 8. Bu ifadeyi düzenleyelim. 8. dereceden 8 kök 2 çarpı kosinüs 4 çarpı 2 8 pi, 1 pi de burada var, 9 pi bölü 32 artı i çarpı sinüs 9 pi bölü 32. Devam edelim arkadaşlar. Z yerine 2 yazıyoruz. 8. dereceden 8 kök 2 çarpı kosinüs. Şimdi arkadaşlar k yerine 2 yazıyoruz. Pi bölü 4 artı 4 pi bölü 8. Bu ifadeyi düzenleyeceğiz arkadaşlar. Artı i çarpı sinüs pi bölü 4 artı 4 pi bölü 8. Bu ifadeyi düzenlediğimiz takdirde 4 çarpı 4 pi 16 pi. 1 pi de burada var, 17 pi bölü 4. Kosinüs 17 pi bölü 32 oldu. Artı i çarpı sinüs 17 pi bölü 32. Tabii ki de 8. dereceden 8 kök 2'yi unutmayalım. 8. dereceden 8 kök 2 ifadesine yazalım. Z3'ü de bulalım. Z3 ifadesi arkadaşlar 8. dereceden 8 kök 2 çarpı kosinüs. Şimdi arkadaşlar pi bölü 4 yazıyoruz. 3 yazıyoruz k yerine. Şuradaki kısımda k yerine 3 yazıyoruz. Öyleyse 6 pi bölü 8 artı i çarpı sinüs pi bölü 4 artı 6 pi bölü 8.
Bu ifadeyi düzenlediğimiz takdirde 8. dereceden 8 kök 2 çarpı kosinüs pi bölü 4 artı 6 pi 24 pi 1 pi de burada var 25 pi bölü 32 artı i çarpı sinüs 25 pi bölü 32. Bu şekilde arkadaşlar 7'ye kadar gideceğiz. K'ya 7 yazana kadar devam edeceğiz. Ben sorunun devamını getirmeyeceğim. Siz devamını yaparsınız arkadaşlar. Daha sonra koordinat düzlemine geçiş yapacağımız takdirde şu kısım reel eksen, şu kısım sanal eksen. Pi bölü 32 arkadaşlar 180 bölü 32'den küsüratta bir kosinüs ve sinüs değeri çıkacak. Ve biz bunu normal olarak hesaplayamayacağımızdan ötürü bu şekilde bırakmamız hepsi için kafi. Aynı şekilde koordinat düzlemine yerleştireceğimiz zaman da arkadaşlar kısmi olarak düşünmemiz gerekiyor. Mesela pi bölü 32, 180 bölü 32 nerededir varsayalım. Şurada olduğunu varsayalım. Aynı şekilde 9 pi bölü 32. Bu ifade nerede diye düşünüyoruz. Hemen bu da birinci bölgede şu kısımda. Bu şekilde yerleştirerek Z0, Z1 şeklinde koordinat eksenine de gösterebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diğer örneğimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci örneğimizle devam edelim. İ üzeri 1 bölü 2 ifadesinin köklerini bulunuz. Bize arkadaşlar soru tarzına i üzeri 1 bölü 2 şeklinde vermiş. Lakin soruyu şu şekilde de verebilirdi. Z kare eksi i eşittir 0 denkleminin köklerini bulunuz şeklinde. İkisi de aynı işlemlerdir. Hemen açıklıyorum. Z kare eşittir i. Eşitliğin her iki tarafının 1 bölü 2. kuvvetini alırsak z eşittir i üzeri 1 bölü 2. Öyleyse çözümümüze geçebiliriz arkadaşlar. Bizim z dediğimiz ifade 0 artı i'dir arkadaşlar. Bizim bu ifadeyi kutupsal formda yazabilmemiz için ilk önce z'nin modülüne ihtiyacımız var. Öyleyse 0'ın karesi artı 1'in karesi karekök içerisinde buradan z modül eşittir 1 gelir arkadaşlar. Bir parantezini alarak yazarsak 0 artı i şeklinde elde ederiz. Şimdi arkadaşlar kutupsal formun formülünü yazıyorum. Z eşittir r çarpı cos theta artı i çarpı sinüs theta şeklinde. Yani aslında şu şekilde de yazabiliriz. Z eşittir r çarpı cis theta. Bu da doğrudur arkadaşlar. Bizim bu formülde dikkat etmemiz gereken unsur theta açısı. Theta ne olursa kosinüsü 0, sinüsü 1 olur arkadaşlar. Hemen aklımıza 90 derece geliyor. Sinüs 91, kosinüs 90, 0. Öyleyse Kosinüs pi bölü 2 artı i çarpı sinüs pi bölü 2 şeklinde kutupsal formülünü yazabiliriz arkadaşlar. Buraya kadar bulmuşken argümentlerini de bulalım. Argüment z pi bölü 2 artı 2k pi. Tabii ki de k tam sayıların bir elemanı olmak şartıyla. Esas argüment ise arkadaşlar pi bölü 2'dir. Sebep ise eksi pi ile pi aralığında kalır. Şimdi arkadaşlar bizim işimize yarayacak olanları alalım. Theta dediğimiz ifade pi bölü 2. Modülümüz yani r'miz 1. N ifadesi ise arkadaşlar bakın z kareden yani 2. N'i şimdi açıklayacağım arkadaşlar. Kompleks sayıların köklerini bulurken arkadaşlar kullandığımız formülü yazıyorum. ZK şeklinde yazacağım. ZK eşittir n'inci dereceden kök r çarpı kosinüs teta artı 2k pi bölü n artı i çarpı sinüs teta artı 2k pi bölü n. K'mız da arkadaşlar sıfırdan n-1'e kadar gider. İlk önce teta'yı, r'yi, n'yi yerine yazalım arkadaşlar. ZK eşittir. N dediğimiz ifade 2 yani kök 1 çarpı parantez içerisinde kosinüs teta dediğimiz ifade pi bölü 2 artı 2k pi bölü n dediğimiz ifade 2 artı i çarpı sinüs pi bölü 2 artı 2k pi bölü 2. K'mız ise arkadaşlar sıfırdan 1'e kadar. Yani 0, 1 yazmamız yeterlidir. Evet arkadaşlar şimdi Z0'ı bulalım. Z0 dediğimiz ifade K yerine 0 yazmamız. Yani şuradaki kısımlara. Yazalım öyleyse. Kök 1 zaten 1 eşittir arkadaşlar. Hiç yazmıyorum bile. Kosinüs 0 verdik. Pi bölü 4 artı i çarpı sinüs pi bölü 4. Bu ifadeyi düzenleyelim arkadaşlar. Pi dediğimiz ifade 180. 180 bölü 4'ten 45 geldi. Kosinüs 45 artı i çarpı sinüs 45. Kosinüs 45 kök 2 bölü 2'dir arkadaşlar. Artı i çarpı sinüs 45 de kök 2 bölü 2'dir arkadaşlar.
İlk ifademizi bu şekilde elde ettik. Öyleyse ikincisine geçelim. Şimdi arkadaşlar ZK yerine, yani K yerine 1 yazacağız. Yani şu kısımlara. Yazalım öyleyse. Eşittir. Kosinüs pi bölü 2 artı 2 pi bölü 2 artı i çarpı sinüs pi bölü 2 artı 2 pi bölü 2. Bu ifadeyi düzenlediğimiz takdirde arkadaşlar kosinüs 4, 2 çarpı 2'den 4 pi, 4 pi'ye pi ekleyin 5 pi, kosinüs 5 pi bölü 4 artı i çarpı sinüs 5 pi bölü 4. Bu ifadeyi düzenleyip yazarsak arkadaşlar, hemen altına yazıyorum. Pi dediğimiz ifade 180. 180 bölü 4 45. 45 çarpı 5 ise arkadaşlar 225 arkadaşlar. Yani kosinüsün 225 derecedeki açısına bakıyoruz. Hemen bir koordinat eksenini çizdik arkadaşlar. Bizim ihtiyacımız olan açı 225 derecelik bir açı. Şu kısım 180 derece. Şu kısım ise arkadaşlar 45 derecedir. Öyleyse dikkat etmemiz gereken unsur arkadaşlar, bakın 3. bölgede, yani bu kısımda 45 derecelik bir açı yapıyormuş Z1. Öyleyse kosinüsüm ve sinüsüm eksi olacak. Yani arkadaşlar şuraya direkt düzenleyerek yazıyorum. Eksi kök 2 bölü 2 eksi i çarpı kök 2 bölü 2 şeklinde yazabilirim. Bu ifadede arkadaşlar bizim Z1'imiz. Şimdi arkadaşlar biz Z0 ve Z1'i bulduk. Bu Z0 ve Z1'i koordinat düzleminde göstermemiz gerekiyor. Burası reel eksen, şu kısım sanal eksen. Öyleyse Z0 dediğimiz ifade kök 2 bölü 2 artı i çarpı kök 2 bölü 2. Yani 45 derecelik açıyla arkadaşlar şurası Z0. Şurası 45 derece. Şu kısım. Şimdi arkadaşlar Z1'e gelelim. Z1 dediğimiz ifadesi 3. bölgede, yani şu şekilde çizebiliriz. Şurası 45 derecelik bir açı var. Bu ifademiz de Z1'dir. X'in arasındaki açı ise arkadaşlar 225 derecedir. Yani şu kısım. Bu kısımda. 5pi bölü 4 derecedir arkadaşlar. Sorumuz burada bitmiştir.